Komutanına katil diyecek. Namussuz, şerefsiz, karaktersiz. İşte bunlar gazeteciyim diyorlar kendilerine. Benim devletimin komutanına kimse katil diyemez. Allah razı olsun. İnşallah bir tanesi bir gelse de şuradan. Abi at meşgule. Devam devam. Devlet gereğini yapsın abi. Devlet gereğini yapsın abi. Ulan bir kişi miyiz be? La adamlar komutana, şehitlere hakaret ediyor resmen. Resmi bandrolle yayın yapıyor be. La herkes uyuyor ya. Arkadaşlar biraz bir uyanın ya. Bu, bu devletin bandrollü gazetesi bu. Devletin. Buna hangi savcı izin verdi?
Bu bayide mi satılıyor?
Evet, her bayide var. Her ilde bayiye gönderiliyor bu gazete. Dün Bursa'da toplattırıldı, toplattırdık bir arkadaşımızın dikkat et, dikkat sayesinde. Şerefsizler, adi mahluklar. on üç tane bu ülkenin insanı yatağında rahat uyusun diye. Bak abi. Sen ben burada rahat oturalım. Herkes ticaretini yapsın. Çocuklarını okutsun. Akşam evine gittiğinde herkes evladını sevsin diye evladından ayrı kalanlar var. Herkes düğününü yapsın diye düğününü yapamayanlar var. Anladınız mı? Siz buralarda rahat gezin diye dağda taşları yastık yapanlar var. Bu insanlara hakaret ettirilir mi? Bu askere, bu polise hakaret ettirilir mi? Ben devletin kurumu olan valiliğe bu ayıbı şikayet ediyorum. Devletimi temsil eden valilik burası. Devletime diyorum ki ya devletin bunun, bunun için gereğini yap, şehitlere hakaret edenlere yayın yasağını getir, vur kelepçeyi, sık kafasına kurşunu, bizi uğraştırma ya. Ya vatandaşa diyorsunuz ki H D P diyorsunuz, siyasi bir parti ama P K K destekçisi. Ulan adam H D P'liyim diyor. Biz bu adamı şimdi öldüreceğiz mi, öldürmeyeceğiz mi? Ya bu milleti bırakın öldürelim, ya devlet sen bu paçavrayı temizle kardeşim. Adam elinde tespih geliyor caddede P K K'lı. Burada geziyor. Yetti lan canımıza. Yetti lan canımıza. İsyan ediyorum ya. İsyan ediyorum ya. Devletin polisine küfür et. Şehit et. Bir de gel bunu gazeteye bas. Bandrollü gazeteye bas. Bir de gel sen burada ticaret yap. Elini kolunu sallayarak da ben P K K'lıyım de. Ondan sonra sen sus, ben susayım. Bu çocuk ölsün, o çocuk ölsün. Senin kardeşin ölsün, benim bacım ölsün, benim polisim ölsün. Böyle bir dünya var mı be? Ne uyuyorsunuz ya? Yeter be. Böyle bir dünya var mı arkadaşlar? Bu ne ya? Ya bir konuşun ya.
Yok böyle bir dünya yok.
Bak açıkça kendimi savcıya ihbar ediyorum bak. Eğer bir kişi ben P K K'lıyım derse, bir kişi bu yayını eline alırsa bu gazeteyi onun kıçına sokarım. Kafasına da sıkarım. Açıkça söylüyorum. Suçsa suç. Suç işleyeceğim ben. Namussuz şerefsizler. Ne oldu lan P K K'lı köpekler? Gelseniz oğlum tek başımayım. Bak elimde Türk bayrağı var. İt oğlu itler. İnşaat köşelerine H D P P K K yazıyorsunuz lan. Kahpe çocukları. Ha? Narven'e yazmakla olmaz. Oraya buraya yazmakla olmaz. İt herifler. Adamsanız ananıza avradınıza küfür ediyor. Şerefsiz P K K'lılar. Hadi. Devlet, devlet bunları P K K'lı diyecek. Örgüt diyecek. Ama adam gelecek ben P K K'lıyım diye burada gözümün önünde gezecek. Böyle bir dünya var mı lan? Ne güzelmiş ya. La bizde mi oğlak kardeşim, ben anlamadım ya. Bizde mi oğlak yani? Bunlar gibi biz de mi binelim B M W'lere, Mercedes'lere? Nedir ya? Hem, hem devlet hedef gösteriyor. Hedef gösteriyor mu kardeşim? Gösteriyor. P K K'lı P K K'lıdır, bitmiştir ya. on üç tane askerime, benim askerime katiller paramparça başlığını atamaz arkadaş. Bu ülkede bu atılıp da Bursa'da, Bolu'da, her ilde dağıtılamaz. Ya siz bu kadar mı uyuyorsunuz ya? La bu millet bu kadar mı uyuyor ya? Bu kadar mı uyuyorsunuz arkadaşlar? Adam benim askerimi öldürmüş. Bir de gelmiş burada başlık atıyor lan. La hiçbir biriniz şu çevrenizde P K K'lı yok lan. La hepinizin çevresinde P K K'lı var. Hiçbir biriniz de kalkıp da lan siz vatan hainisiniz diyemiyorsunuz lan. Ben diyorum işte vatan hainleri. Kıçı yiyen varsa gelsin ha, Türk bayrağı da burada. Bizden para kazanın, benim polisime güven, benim askerime güven. Sonra gel bir de burada başlık at. Şerefsiz. Yasak abi, gitmem lazım değil mi? He. Şunları da yakıp da gideyim abi. Ama bir tanesi delil olsun. Böyle dursun da abi şunları yakayım abi. Bunları yakayım. Tut şu Türk bayrağını tutsun biriniz. Bırak tut da gel lan yanıma. Aferin sana. Tut. Şerefsizler. Şuna bak bayrak. Ulan bayrağın bir şeyi olur, anlamı olur. Bu ne lan? Yıldız yapmış, etrafını sarı kırmızı çevirmiş. Ne bayrağı? Paçavra. Siz erkekseniz Barzani'ye de küfrettim oğlum. Barzani'ye de fantazi iç giyim götürdüm. Sizin genel merkezinize H D P'ye de etek götürdüm. Namussuzlar. Adam olsanız beni vurursunuz lan. Sizde o kadar yürek var mı? Kancıklar. Askere arkadan ateş edersiniz. He? Polise arkadan ateş edersiniz.
Açıktan davet ediyorum, açıktan. Sağ ol koçum. Al bunu da valilik, nerede valiliğin polisine teslim edeceğim abi. Abi. Devlet temizlesin abi. Vatandaşa kalırsa biz temizleriz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.